Recep İvedik fragmana geçmeden önce abone olup like atar mısın? Benim bir yerden iş bulmam lazım. İş ve eğlence diyelim.
Bir tek oralet verir misin oradan?
Maalesef beyefendi, bizde oralet yok.
O zaman ıhlamur ver.
Maalesef ıhlamur da yok bizde.
O zaman ada çayı ver bana.
Bizde adaçayı da yok yalnız.
Tamam, git nane limon falan kaynat, yürü git.
Burada nane limon kaynatamıyoruz yalnız biz.
Salep ver o zaman.
Salep de yok bizde.
Huzur da mı yok?
Hayır, bizde sadece kahve çeşitleri var.
Tamam, o zaman mırra falan ver bana. Hadi yürü git, mırra ver.
Yalnız bizde mırra da yok.
Ya arkadaşım, Starbucks değil mi burası ya? O yok, bu yok, o yok, bu yok. Müşteri memnuniyeti çok önemli ya.